Teşekkür ederiz. Alkışlar Sayın Sena Çağan için efendim. Sena Hanım nasıllar?
İyiyim efendim, siz?
Çok iyiyim. Çok teşekkür ederim. Gördünüz mü Fadime Hanım'ın başına neler geldi?
Gördüm. Evet maalesef ama çok iyi yarıştı ona rağmen.
Ona rağmen sekiz bin iki yüz puan.
Evet.
Ona rağmen üzerine de dört saniye. Ki hesabımızı çok net bir şekilde yaptık. Takılmasaydı Metruk'ta alıyordu dokuz bin puan.
dokuz bin. Evet.
Sonrasında yaşadığı işte sinir bozukluğunu, moral bozukluğunu hiç hesaba katmıyorum. Eğer ki bugünün şampiyonu olursa hafta finalinde dokuz bin sekiz yüze koşar.
Koşar vallahi.
Şimdiden o hayalleri suya düşürelim sizinle birlikte.
<laughs> Hayır. Yok.
Olur mu?
Yani.
Yani ne demek?
Mukadderat.
O Allah Allah. Çalışıp da geldiniz.
Sözlük dün, dün gece sözlüğü aldım elime, Türkçe sözlük. İlkokulumdan kalma Türkçe sözlük. Vallahi bütün gece çalıştım ama inşallah hani aklım karışmamıştır.
Peki sınavlarda da böyle mi yaparsınız?
Evet, son gece.
Son gece çalışırsınız.
Evet, hep. Hiç de şaşmaz. Yüksek not da alırım. Ama şimdi şey olmasın, egoist gibi olmayayım.
Allah Allah. Yok, rica ederim, rica ederim. Öyle bir şey olmaz. Yani şey diyorsunuz, son anda çalışanın kafası karışır derler ama bende öyle bir şey olmuyor diyorsunuz.
Evet. Göreceğiz bakalım.
Hadi hayırlısı.
İnşallah karışmaz.
Hadi hayırlısı. Elimde on dört tane kelime var. İnşallah ilkokul sözlüğümüzde karşınıza çıkmış kelimelerdir.
İnşallah.
Rahat başlar, rahat bitiririz. Gelsin mi ilki?
Gelsin.
Hadi gelsin. Hem hayal hem imaj anlamına gelen bir sözcüktür. Aynı zamanda bir kadın ismi olarak da karşımıza çıkıyor.
Rüya olabilir mi? Ya bir harf alayım mı?
Özbe öz Türkçedir. Alın.
Bir harf alayım.
Buyurun efendim. İsterseniz on altı tane harf alabilecek durumdasınız. Artık on beş. Aynı zamanda bir kadın ismi olarak karşımıza çıkıyor. G harfi sondan ikinci.
Bir tane daha harf alacağım.
Bir tane daha istedik. Böylelikle öğrendik ki sesli harfle baş.
İmge.
Nedir?
İmge.
İmgedir. Hem imaj hem hayal anlamına gelir. İkinci sorunuz daha kolay bir soru. Görelim. Ana konu, temel motif. Bu anlamlarda bir söz.
Ana fikir diyesim geliyor ama fikir beş harfli. Temel motif.
Temel motif.
Bir tane daha harf alayım.
Almayın yahu. Yani bu yazının ana konusu nedir? Bu çalışmanın, bu eserin nokta noktası nedir?
Beynim durdu. Bir harf daha alalım ya.
Alalım o zaman. Aldık bir tane.
Tema.
Yapıştırın gitsin. Tamam. Başlarken böyle biraz sallanabilir insan.
Edebiyat öğretmenim görse kızardı.
Sonrasında
İkisi de edebiyatta işlenen konulardı.
rica ederim, yani bunun şurada işlendi o zaman harf alınmadan bilinecek diye bir kural yok yani. Burada birçok edebiyat <laughs> öğretmenimizi de ağırladık biz. Buradaki hadise biraz daha farklı bir hadise efendim ve şans çok önemli bir faktör.
Evet.
Siz şanslı hissediyor musunuz kendinizi?
Evet.
Tamam, o zaman küstürmeyin.
Bakalım.
Buyurun beş harfli cevaplara.
Karbonun billurlaşmış saf durumdaki en değerli hali. En değerli.
Elmas.
Elmas. beş yüz puan daha. bin oldu kasa. Tek kelimedir, beş harflidir. Aynı zamanda bir erkek ismidir. Şöyle sorulmuştur. Yumuşak, hoş, ince bir güzelliği olan.
Beş harfli erkek isimlerini düşünüyorum şu an.
Yumuşak, hoş ve ince bir güzelliği olanı seçin.
Yok, bir harf alayım, bilemem böyle.
Buyurun. Çok nokta nokta bir insandır.
Naif demek istiyorum ama.
Naif değil.
Bir, bir tane daha harf alabilir miyim?
O Buyurun. L var, T var.
Levent.
Levent mi?
Di.
Sığmaz bir defa oraya.
Allah gitti.
Levent aynı zamanda deniz eri.
L- Latif.
Nedir?
Latif.
Latif olur. Zarif ve latif.
Hiç duymadım Latif erkek.
Latif.
Evet.
Karşınıza çıkmadı.
Ha, Latif kelimesi çıktı ama erkek ismi olarak hiç denk gelmedim.
Hı. Ne bileyim, belki de bir işaret mi bu? Hani sakızdaki fal gibi.
Babam da izliyor. <laughs>
Bilmiyorum. Buyurun gelsin efendim. Toplantılarda konuşulacak konuların bütünü. Bu toplantımızın nokta noktası. Nokta noktada ne var?
Bu toplantımızın ana konusu, konferansımızın.
Şimdi toplantılardan yola çıkarsak biraz kafa karıştırabilir. Mesela haberlerin oluşturduğu o aktüelite içinde, aktüel haberler içinde nokta noktayı meşgul etti bu haber derler.
Evet. Gündem olabilir mi?
Ne dersiniz?
Gündem.
Gündem dersiniz. Size bir altı yüz puan daha kazandırır bu. bin dokuz yüz olur kasa. Fakat elimizde bir dakika elli beş saniye kaldığı için biraz daha hızlı hareket etmemiz gerektiğini söyler bize.
Tamam.
Çünkü altı harfli cevaplar daha bitmedi.
Tamam.
Buyurun geliyor. Kesilip dal ve kabuklardan arındırılmış ağaç gövdesi.
Harf alacağım.
Bir ağaç gövdesi sadece dal ve kabukları temizlenmiş. Yoksa o silindir haliyle duruyor. Ona ne diyoruz?
Yok, bilmiyorum. Bir tane daha harf alabilir miyim?
Kadir İnanır'ın bir filmi Serpil Çakmaklı ile oynamışlardı.
Yok.
Hı-hı. T var.
Bir tane daha harf alacağım. Gelmedi hiç aklıma.
To. Ağacı kesmişler, dallarını, kabuklarını tem...
Toprak mı?
Toprak mı?
Bir tane daha harf alabilir miyim?
Alalım. Bir harf daha.
Tomruk.
Neydi o?
Tomruk.
Tomruk onun ismi.
Maalesef.
Tomruk isminde biriyle tanıştınız mı? Zannetmiyorum.
Yok.
Buyurun yeni soru. Bir görevde uzun süre hizmet vermiş olan
Hmm.
bizim şirketin nokta noktası Latif abi.
kırk beş senedir burada çalışıyor. Bizim hepimizde çok nokta noktası var.
Harf alayım, sürem gidiyor.
Yapmayın ya.
Gelmiyor.
T'si geldi, o ilk kısmından geldi. Çok nokta nokta harcadı hepimiz için.
Emektar.
Emektar altı yüz puanla yerinde. Hesap güzel, hesap o, hoş. İstersek altı tane harf alırız. O altı harfle birlikte kasayı sekiz bin sekiz yüz puana ulaştırırız.
Gerçekten mi?
Evet. yedi tane sorumuz var.
Tamam.
altı tane harf alabilecek durumdayız. Yani çok karanlık bir tablo yok.
Evet.
Fakat bunları kırk üç saniye içerisinde yapmamız gerekiyor.
Tamam.
Süre konusunda evet ciddi gol yemek üzereyiz.
Koşalım.
Aman efendim depara kalkalım. Buyurun.
Tamam.
Yoklama, gözden geçirme. Arapça kökenli bir sözcük.
Kontrol etmek.
Hani yani daha çok mesela hekimin yaptığı yoklama, gözden geçirme.
Muayene.
Ne yapsak?
Muayene.
Durduralım. Sena Hanım, sizi kızdırmak asla istemiyorum. Ama artık yani cevabı verdikten sonra böyle önce bir etrafa bakıp, sonra bir dua edip, sonra efendime söyleyeyim butona basmak, ı-ı, öyle bir zamanımız yok.
Estağfurullah. Yokluyorum sizi. Tamam.
Durdurduktan sonra otuz saniye vaktiniz var. Yanlışsa da değiştiririz.
Tamam.
Tamam. Hadi gelsin yenisi. Meydana getirmek. İki kelime. Yokken meydana getirmek.
Ortaya çıkarmak gibi düşün.
İki kelime. Yokken meydana getirmek.
Bir harf alayım.
Yapmayın ya.
Var harfim vardı hakkım.
Var da.
Bir tane daha harf alacağım. Hii, sürem gidecek.
Durdurup mu düşünseniz?
Yokken ve yaratmak gibi bir şey geliyor.
İki kelime.
Cer yaratmakla mı alakalı?
Yokmuş, meydana getirmiş.
Yokmuş. Evet.
Şimdi artık ne durumda?
Var, var, var etmek.
İşte o kadar. O yüzden üzüldüm harf alıyorsunuz diye. on dört saniye kaldı. dört soruya cevap... Ne dördü? beş soruya cevap vereceğiz. sekiz harfli cevaplar daha bitmedi. iki kelimeden oluşuyor. Bu son sekiz harfli cevabınız. Buyurun geliyor. Likit dolgulu uyku platformu. En güzeli be. En güzeli. Bu riski almanız gerekiyordu Sena Hanım.
Karyola. Yatak.
Yatak güzel. Uyku platformu dediğiniz yatak.
Uyku tulumu.
Likit midir?
Likit sıvı.
Sıvı. Demek ki dolgusu sıvı bu uyku platformunun. Ne diyelim biz buna?
Sulu yatak böyle.
Sulu yatak. Başka bir şey diyorlar.
Yatak var değil mi içinde? Yat
Su da var.
Su yatağı.
Su yatağı sekiz yüz puan.
Tek kelimedir, dokuz harflidir. on bir saniyemiz var. Şöyle sorulmuştur efendim. Kimin yaptığı bilinmeyen bir olayı yüklenmek.
Harf alayım bir tane.
Tıpkı yüklenmek gibi bir kelime.
Tamam. Üstlenmek.
Harf almadan da bilirdiniz bunu.
Gerek yok.
Ha gayret, metaforik bir tabir. İki kelimeden oluşuyor, şöyle soruluyor. Son dokuz harfli cevap. Bu bittikten sonra iki soru kalacak.
Tamam.
Haydi Sena Hanım. Haydi Sena Hanım. İsteğin ve dileğin gerçekleşeceği yönünde kişiye güven veren belirti. Harf mi istediniz?
İstedim bir tane.
İstediler. İki kelime.
Umut aşılamak gibi bir şey geliyor. Umutlandırma. Um,
Umut çok güzel. Umut çok hoş. İkinci kelime ne olmalı? Belirti diyor çünkü. M, ma yok bunda.
umutlandırmak.
Bak M, ma yok bunda.
U. M, hı, doğru.
Mek, mak yok bunda.
Umut. Umut aşısı.
Umut, umut aşısı.
Umut eşiği. Umut.
Ya umut aşısı değil o. Bir umut aşısı belli oldu. Siz pandemiden etkilenmişsiniz. Başka bir şey söyleniyor.
<laughs>
Umut
Umut güneşi.
güneşi mi? Sanat güneşi.
Umut.
Tünelin sonundaki umut ışığı.
Umut ışığı. Çok korktum vallahi.
İki defa sıçradık. Üçüncüsünden korusun bizi. Elimizde kaldı altı saniye. İki tane daha harf alabilecek durumdayız.
İki soru.
<clears throat> on harfli cevaplara cevap vereceğiz. Şu biraz garip bir soru.
Tamam.
Ama biliyorsunuz ki son sorunuz evet zaten bir ikileme cevabı.
İkileme. Evet.
Ha gayret. Sinematografik dalavere.
Harf alacağım. İki tane harf almak istiyorum ben.
Harf istediler. Allah Allah.
Evet.
Öyle oluyor muymuş? Evden mesaj atsaydınız ben iki tane harf almak istiyorum diye.
Sinematograf, dalavere. Şimdi dalavere kavga gibi, atışma gibi bir şey.
Dalavere biraz böyle hani tezgah çevirmek gibi bir şey. Sinemadaki dalavere.
Ortalığı karıştırıyor. Ne ediyor? Yok.
Bunlar gerçek değil yani. Bunlar
Hayal ürün, hayal.
sinemada olur.
Pe- perde, per- film.
Sinemada izlediğimiz şey. Hı. Film, film dalaveresi. Film hilesi.
Ha. Böyle mi yapıyorsun?
Gayet güzel bir... Nasıl istiyorsanız. Hangisini? Böyle mi böyle mi?
<laughs> Şeyde YouTube'da böyle yapıyorsunuz yarışmada.
Böyle. YouTube'da mı böyle yapıyorum?
Oradan izledim.
Ha anladım. Ben de dedim Allah Allah nerelerde neler yapıyorum. Son sorunuz, son cevabınız.
Tamam.
Rahatlıkla cevaplayacaksınız. altı bin beş yüz puana çıkartacak sizi.
Ben çok mutluyum. Bence güzeldi. Az öncekinde şey etmesem çok iyi gidiyordum. Babam bana dedi ki iki bin yapma da.
Kadir Beyciğim yapmayın. Çok güzel yarıştı. Vallahi öyle. Hayran kaldık değil mi efendim?
Bakın. Şimdi son sorusundan da bin puan kazanacak. Gelsin lütfen. Ara sıra, bazen, kimi vakit.
Harf alayım bir tane.
Harfe gerek var mı? Bu bir ikileme. Hadi alalım tamam bir tane. Ya bin puan dedim Kadir Bey'e. Niye beni bozuyorsunuz?
Ya. Bazı bazı.
Olmaz. O Z harfi çünkü altıncı sıradaysa belli ki ilk harfi de Z bunun.
Zaman zaman.
Zaman zaman. Babalar gününde de Kadir Bey'i alın gelin.
Hemen geliriz.
Beraber yarışırsınız.
Onunla çok iyi bir ekibiz. O beni tamamlıyor, evet.
Öyle mi?
Benim eksiklerimi.
Vallahi o zaman bekliyoruz. Tamam.
Tamam.
Güzel bir dostluğun başlangıcı Sena Hanım bu.
İnşallah.
Belki de ailecek görüşeceğiz.
İnşallah.
Kendisine bir kocaman alkış lütfen. Geçmiş olsun.